Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle açtığım adını okuyamıyorum. Bu programı Türkçe yapmayı ve nasıl full yapmayı, yani crack yapacağız. Nasıl? Hemen göstereyim. İlk şunu yönetici olarak çalıştırıp kuracaksınız. Ben kurdum burada. Şöyle. Sonra kurduktan sonra bunları nasıl indireceğiz? Size şöyle bir dosya vereceğim. Şöyle açtım full diye. İşte böyle. Sonra bunu kurduktan sonra şöyle koyalım. Sonra full yapmayı göstereceğim. Full yapayım. Bu açtım ya, kapat. Crack şuradaki hepsini şöyle dosya konumunu aç. Ay, dur. Bakın. Şöyle şey olacak. Atacaksınız. Şöyle atacaksınız. Hemen bakın. Atayım ben. Hayır. Çünkü ben yaptım. Sonra şurada şöyle atalım. Sonra nasıl Türkçe yapacağız? Hemen. Sonra tıkladıktan sonra böyle <clears throat> bilgisayarınız gelip özellikler deyip burada ne diyor? 32. O yüzden 32 bit diyoruz. Çalıştır diyoruz. Çıkart diyoruz. Ben şimdi yapmayacağım. Çünkü bozulmasını falan istemiyorum falan. Sonra sonra giriyoruz. Yes. Evet. Sizde böyle Türkçe olmayacaktır biliyorsunuz. Yani Türkçe değil. Size İngilizce olacaktır. İngilizce ama ben şimdi yaptım. Çıkıp tekrar gireyim. Yaptıklarımı yaptıktan sonra işte yaptıktan sonra size böyle İngilizce olacak ya. Bunu sondan 5. evet Türkçe diyoruz. Yes, kapatıp hadi al işte. Evet diyoruz. Yes diyoruz yani. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar oldu ses kaydımız ve ses kaydı nereden çıktı işte. Ayarlarımız ve Türkçe oldu. Video kaydet, ses kaydet, karşılaştırma, yakalama, ortalama göre. Yani Böyle. İşte böyle arkadaşlar videom şey mandiyok falan işte. Mandiyok nereden çıktı? Videomuz bu kadardı. Arkadaşlar bana abone olmayı unutmayın. <laughs> Kendinize abone olmayın işte. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.